Şimdi sizinle öyle ilginç bilgiler paylaşacağım ki sonra bir yarışmaya katılırsınız, beş yüz milyonu milyarı kazanamazsınız, bana kızmayın. Yani öyle bilgiler paylaşacağım. Beni seyredemiyorsanız da kulaklığınızı alın. Bu söylediklerimi lütfen dinleyin. Çok enteresan bilgiler var. Ee, bakalım sizin için de o kadar enteresan mı? Şimdi bu arada kanalıma abone oldunuz mu? Bak yemin ediyorum gönül koyacağım. <laughs> Artık gönül koyacağım yani. altı sene olmuş her gün e, video çekiyoruz. Lütfen yani. E, şimdi biliyorsunuz ChatGPT aldı başına gidiyor. Fakat Google ne zaman kurulmuştu hatırlar mısınız bilmiyorum ama bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Google kuruluyor ve e, Google'da ilk aratılan şey nedir diye size sorarlarsa bakın kimse bilmeyecek, siz bileceksiniz. Sorunuzun cevabı Stanford Üniversitesi'ni aratmışlar. E, tahmin ediyorum e, iki tane Larry Page ve e, Sergey Brin e, diye iki tane öğrenci Stanford Üniversitesi'nden mezun Google'ı kuruyorlar. O yüzden Stanford aratılıyor diye düşünüyorum. Tam hangi gün e, ne zaman e, aradığı belirli olmasa da doksan sekizin bahar ayında e, aratıldığı e, ispatlanmış. Şimdi bu bilgiyi cebinize alın, diğer bilgiye geçiyorum. Türkçenin en uzun kelimesi neymiş? Bakalım ben söyleyecek miyim? Muvakkat, muvaffak, si, muvaffakiyetsizleştiricileri veremeyebileceklerimizdenmiş cis, cis cisçesine gibi bir şey. Ne gülüyorsun? Yine de söyledim. Sen söyle.
Bravo.
Sen söyle Dişan.
Söyleyeyim mi? Hemen söylüyorum.
Söyle.
Mu bir saniye. <laughs> Daha baştan.
Ya. <laughs>
Muvaffakiyetsizleştiricileştiriveremeyebileceklerimizden misinincesi.
Cisine.
Ay çok zormuş.
Yine de söyledik yani, hani böyle tekerlemelerden daha kolay bence.
Bravo.
Aşağıda böyle yazalım da hani onlar da söylesin bize. Şimdi e, üçüncü çok ilginç bilgiye geçiyoruz. E, iki farklı bilim e, dalında ödül olan tek bir kadın e, var hala. Herkes bir edebiyat dalında, fizik dalında, kimya dalında alabiliyor. Ama Marie Curie diye bir hanımefendi hem fizik dalında hem de kimya dalında hala Nobel ödülünü alınan, iki farklı bilim dalında Nobel ödülünü alan tek kadınmış. Ee, çok e, bin sekiz yüz altmış yedi doğumlu zannediyorum. Tabii çoktan vefat etmiş. Ee, hala onun e, şeyine Allah'tan rahmet diliyoruz ya. Öyle olsun tabii ki. Ee, daha iyilerini bekliyoruz. Üç bilim, aynı üç farklı bilim dalında. Daha iyisine de olmasa o da olur. Evet, bunu geçen gün e, benim TikTok'ta karşıma çıktı. Japonya'da ofiniz, ofisinize gelip sizinle acıklı videolar dinleyip sonra da gözyaşlarını silecek yabancı ve yakışıklı adam kiralayabiliyor musunuz? Çok mu iyi?
Ben, ben
Yalancı bir destek o ya.
ama
Bilmiyorum. Hmm. Yine de büyük konuşmayalım, Allah korusun. <laughs> Hani yoklukta.
Allah yokluğunu aratmasın.
Ama e, şey enteresan bir şeymiş. Burada cıcını çıkartırlar öyle bir şey olsa.
Ama şey de var galiba ya.
Nerede var?
U- uy- uy- uyumak için bile kiralayan insanlar var.
Ha evet, sarılarak uyumak için sadece.
O da onun bir değişik versiyonu.
Yersen. <laughs> Peki. Ee, aa, bu ilginç. Bu bilgi de şöyle. Dünyanın e, ilk modern makyaj markası olarak kabul edilen Guerlain bin sekiz yüz yirmi sekiz yılında kurulmuş. Pierre François Pascal Guerlain tarafından yaratılan marka e, parfüm ve kozmetik ürünleri üreterek aristokratlar ve kral, e, kraliyet ailesi için özel makyaj malzemesi e, üretiliyormuş. Guerlain'i çok severim. En favori ürünüm de e, bir parfümü ve tabii ki e, bronzer'ı gelmiş geçmiş en iyi ürünlerinden bir tanesidir. Ama ilk marka olduğunu ben de bilmiyordum. Benim için de güzel bir bilgi oldu. Bak bu ilginç. Bu çok ilginç. Topuklu ayakkabılar ilk olarak bin altı yüzlü yıllarda erkekler tarafından kullanılıyormuş. Bunu biliyor muydunuz? Hiç şaşırmamak lazım. Daha sonra kadınlar daha erkeksi görünmek için giymeye başlamışlar. Topuklu ayakkabı fikri ise şöyle çıkmış. Ee, ilk olarak onuncu yüzyılda, yani İran, e, Persler zamanında at binicileri için ayaklarını sabitlemek ve daha iyi dengede durabilmek için, e, kullanılıyormuş. E, daha sonra binicinin attan kaymasıyla ölmüş ve ondan sonra, e, kullanılmaya baş, kullanılmamaya başlamış. Ama, e, erkekler tarafından kullanılması da çok enteresan. E, şu bilgiyi biliyorum ben, bunu da, e, ilave ettik. Fransa Kralı on dördüncü Louis de kısa boylu olduğu için, e, topuklu ayakkabı giyiyormuş ve kendini daha özel hissetmek için topuklarını, tabanını daha doğrusu kırmızıya boyamış. Şu meşhur, e, Christian Louboutin, e, de kendisinden ilham almış. Buradan çıktı söyleniyormuş. Bu bilgiyi de aklımızın bir köşesinde tutalım lütfen. Bir bu ilginç bilgi de şu. Arkadaş kelimesi Orta Asya'da Türk savaşçılarının arkadan gelen saldırıları önlemek için sırtlarına dayadıkları taştan gelirmiş. Şu arka taş, yani arkamda taş var. Arkadaş da buradan geliyormuş. Güzel, değil mi? Ne kadar güzel. Böyle olunca insan hiç unutmuyor yani hikayeleştirerek anlatınca. Bu Titanic bilgisini araştırdın mı Diş-, Dişan? Neymiş o?
Araştırdım. Orada e, şeyde tamam.
Ben önce bir şey söyleyeyim, sen sonra söyle onu. Ama pardon, özür dilerim.
Kurtarılanlar ve ölenlerin sayısı da var.
Evet.
O bilmeyen tek kişi.
Bilmeyen, ha, kurta, kur, çünkü Titanic'ten kurtulan, e, sekiz yüze yakın kişi var.
Evet. Evet.
Fakat biliyor musunuz iki bin iki yüz yirmi üç yolcu varmış ama aslında iki bin iki yüz yirmi dört tane bilet satılmış. E, bu yolcu, e, t-, şeyi kaçırmış, gemi, e, kaçırmış, sonra Avrupa'ya gitmiş, oraya binmiş falan. Her halükarda bin bir eziyet yine tekneye bine, gemiye binememiş mi? Ve o, o binemeyen kişi kim biliyor musunuz? Türkmüş.
Türk doktor Besim Ömer Akalın'mış. Ee, yani kazada toplamda bin beş yüz on dört kişinin e, yaşamını yitirmiş, yedi yüz on kişi kurtulmuş, bir kişi de hiç binememiş, o kişi de Türkmüş. Ee, gerçekten Allah ne yazdıysa hani şuramıza e, odur ya. O yüzden şunu söylüyorum bazen. E, tabii ki böyle doğal afetler canımızı sıkıyor, işte bir şey olur mu, ama ben artık şuna o kadar inanıyorum ki ve bu bana huzur ve en-, e, endişemi çok azaltıyor. Bir şey olacaksa oluyor. Sen önüne geçemiyorsun yani. Sen tedbirini al. Yok deprem olmuş, Allah korusun, yangın olmuş. E, demek ki onların e, alınlarında böyle bir varmış. Allah kalanlara sabır versin. Ay şu anda bunu söylerken aklıma şey geldi. Kartalkaya. E, tüm gençlere ve yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yine de tedbir alalım yani. Astrologla yangın olacak dedi zaten. Haziran'da tedbirsizlikten yine çıkmasın ne olur. Neyse, konumuzu değiştiriyorum. Çok komik bir şey bu ya. Çok da bilindik bir şey bence ama kadınlar günde ortalama yirmi bin tane kelime konuşuyormuş. Erkekler sizce kaç tane konuşuyor?
Üç.
<laughs> Bence de üç. Ama neyse, yapılan araştırmada ortalama yedi bin kelime kullandıkları ortaya çıkmış.
Yani.
Evet, aynen. Yani.
Evet, aynen yani. <laughs>
Tamam hayatım olur.
Haklısın.
Haklısın. İnanılmazsınız yani. İnanılmazsınız yani. Fakat aslında kadınların kullandığı yirmi bin kelime var ya, bir de kullanmadığımız ama demek istediklerimiz var.
Ona rağmen ya, ya yirmi bin kelime kullanıyorsunuz.
Onlara ne demeli? Ona ne demeli? Evet.
Tamam diyoruz. Ama yine anlamıyoruz çünkü başka bir şey ima ediyorsunuz yani. Siz de yedi bin kullansanız net olsanız bir sıkıntı olmayacak.
O, ben de aynı fikirdeyim bu arada. Çok doğru söylüyorsun sen. Vallahi öyle. Ee, bu bilgileri aklınızda tutun. Çok lazım olacak çünkü. <laughs> Ee, sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.